Herkes Şok kanalından selam arkadaşlar. Gündeme bomba gibi bir haber düştü. Farah Zeynep Abdullah ve ünlü şarkıcı Reynmen'in sevgili olduğu ortaya çıktı. otuz yaşındaki oyuncu Farah Zeynep Abdullah, Reynmen lakaplı sosyal medya fenomeni ve özellikle şarkılarıyla gençlerin kalbinde taht kurmuş olan yirmi dört yaşındaki Yusuf Aktaş geçtiğimiz hafta birlikte görüntülenmişti. İkili dün de Levent'te bir mekanda baş başa yemek yerken görüntülendi. Farah Zeynep Abdullah Reynmen'den tam tamına altı yaş büyük. Buna rağmen aşkları başlamış oldu. Geçtiğimiz günlerde Reynmen'in eski sevgilisi olan Bahar Şahin, Ozan Dolunay ile yakalanmıştı. Son olarak oyuncu Farah Zeynep Abdullah da Doğu Demirkol ile aşk yaşamıştı. Sizce Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah birbirlerine yakışıyorlar mı? Bunu aşağı yorum olarak yazın lütfen. Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah yakalandıkları mekanda baş başa yerken görüntülendi. Çift mekanda tedbirli davrandı ve görüntülenme ihtimallerine karşı birbirlerine karşı mes- mesafeli oturdular. Farah Zeynep Abdullah ve Reynmen'in yemek sırasında şakalaşmaları ve romantik halleri de dikkat çekti. Ünlü oyuncu Farah Zeynep Abdullah, Reynmen lakaplı sosyal medya fenomeni Yusuf Aktaş ile geçtiğimiz hafta ilk kez bir parkta oyun oynarken görüntülenmişti. Zalim İstanbul dizisindeki rolü sebebiyle Reynmen'in son sevgilisi Bahar Şahin pek fazla sevilmiyordu. Çiftin ayrılmasına da kimse üzülmedi. Peki Farah Zeynep Abdullah ve Reynmen aşkı hakkında Reynmen ve Farah Zeynep Abdullah hayranları ne düşünecek? Bunu aşağı yorum olarak yazın lütfen. Bu aşk sizce uzun sürer mi ve çift birbirlerine yakışıyor mu? Düşüncelerinizi bekliyorum. Farah Zeynep Abdullah'ın Reynmen'den altı yaş büyük olması hakkındaki görüşlerinizi de aşağı yazmayı unutmayın. Kanalımıza Herkes Şok'a lütfen abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.